Hepinize selamlar arkadaşlar.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugün ne çekiyoruz? Bugün bugün çıldırmalık şeyler çekiyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte TikTok'ta popüler olan akıllı akımları çekeceğiz.
Öyle. Çok popüler bir akım çekeceğiz.
Yani şöyle <laughs> gibi düşün.
iki yüz otuz bin beğeni bekliyoruz.
Arkadaşlar bugün TikTok e, akım videolarını çekeceğiz. Bakalım biz kaç milyon izleyeceğiz, kaç milyar izleneceğiz, kaç trilyon izleneceğiz gibi.
Asıl önemli şey müziği.
Bugün TikTok akım videolarını çekiyoruz. Şimdi ilk videomuza geçelim. Çok fazla lafı uzatmadan aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Açıklama kısmına sosyal medya adreslerimi yazın. Onları takip edebilirsiniz. Şuradan Mert'inki yazıyor.
Hepsini paylaşacağız.
Hemen videoya geçelim. Şimdi Mert. Evet, ilk videomuz burada. Şimdi ilk videomuz e, solda ya da sağda gözüküyor arkadaşlar. Bu akım e, videosunu çekeceğiz. Oh, gidiyor. Yani burada bir elli beş boyunda çıktık çıktık bilmem ne gibisinden şey ama biz şimdi bunu ev ortamında yapıyoruz yani maksat sizi eğlendirmek için.
Öyle. Öyle. Evet.
Şimdi ben arkadan müziği açacağım, aynı işi yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın? Bak buradan kaydı alıyoruz. Bunu çekebiliriz.
Aynen çekelim onu.
Gerekli oturabilirsin ya. Tamam, giriyorum.
Hı hı.
üç, iki, bir. Olay anladın değil mi?
Anladım.
Ama sen uzun, senin bunu bana yapman lazım yani. Bak, bakın. Aradaki farkı görmüyor musunuz arkadaşlar?
Tamam. O kadar da boy farkı yok.
Bak gördün mü? Bak böyle yapacağım.
Tamam.
Ah, olayı biliyorsun. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece bakacağım. Orada. Müziği aç orada. Bir daha bir daha. Dur, bu olmadı. Bir daha. Bir daha gir çık. Bir daha gir çık. Şimdi bu, bunu yeniden gireceğiz.
Evet.
Oğlum ben çanta almam lazım. Yok nasıl yapacağım?
Al çanta burada.
Çanta var. Ha, bir dakika yeniden. Bir şimdi onu bir daha yeniden. Şimdi. Bence bu daha fazla gidecek. Oğlum ben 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 rezil olduk. Kapadı abi, bu akım olmadı.
Oğlum çok komik.
Böyle bir akım videosu yok abi. Ama süperdi.
Sen niye güldün?
Bak Mert böyle yapıyor. Bak aynı tekrarı alalım şimdi. Müzik yokken yapıyoruz.
Evet.
Tamam, ben arkaya koyacağım. Sen yapmayacaklarmış gibi düşün. <laughs> Ben burada Mert'e bakıyorum. <laughs> Mert'e bakarken gülme krizi geçiyor. <laughs> Neyse.
Komik değilim aslında da. Bak şöyle yapıyorum, tuz atar gibi.
Abi, böyle şey gülme krizine girdim orada. Neyse, ikinci bir TikTok videomuza geçelim.
Çekil, geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki TikTok videosunu izliyoruz.
Evet.
İzliyorsunuz solda ya da sağda.
Hı hı.
Çarşafla bir ablamız var. Bir dakika, ne yapıyor?
Evet. Tabii.
Böyle dönüyorlar.
Evet.
Böyle yapıyor.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra bitiyor. Yani ben diyeceğim ki basıyorum diyorsun.
Eğiliyor. Ben de eğiliyorum, o da.
Sonra bak tamam, ben böyle basıyorum.
Evet, basıyorum.
Basıyorum diyeceğim. Bastım diyeceğim. Bak.
Sen bas onu.
Heh, tamam mı?
Evet.
Böyle. Sonra döneceğiz. Böyle.
Tamam.
Sonra finish.
Anladım.
Hadi şimdi videoya geçelim.
Geçelim. Bu hala çekiyor bu arada. <laughs>
Evet. Şimdi ben açıyorum buradan ya da sen aç, sen uzun alıyorsun çünkü uzundan kısaya gidiyor. Ben şimdi buradan, ama şimdi ben onu nasıl yapacağım?
Tamam.
Buradan kamerada yapmam lazım. Tamam, hadi hazır mısın? üç, iki, bir diyoruz.
Evet. üç, iki, bir.
Hazırsa. iki, müziği açsana oradan.
Herkes hazır mı? Bastım.
Olmadı olmadı. Rezil olduk. Bir dakika, bir daha bir daha.
Tamam.
Bir daha. Neyse dur. Bir daha izliyoruz. Ben sana bakıyorum. Ya sağa dönecek. Ben sen arkanda kalıyorum. Sen kameraya bak. Ya da sen benim arkamda kalıyorsun değil mi? Aynen, başka bir şey yok. Neyse arkadaşlar, şimdi yeniden başlıyoruz.
Hı.
Basıyorum. Hazır mısınız?
Çok, çok komik oluyor.
Ama çok iyi. Ya bizden bu kadar yani. Bize bir bir milyon like gelmesi lazım.
<laughs> Çok komik oluyor. Ben o kadar gülmüyorum, sen gülüyorsun.
Güzeldi. Ya da pozunu ver. Dur hatta şapkayı da vereyim.
Ben de şöyle vereyim o zaman.
Evet. Dur lan bu zaten. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Gülmekten ölüyorsunuz biliyorum. Bu videoya bir milyar like ama inşallamayın da oğlum bizi.
Evet.
Bunlar nasıl TikTok challenge oldu.
Özellikle bana gülmeden duramazsın.
Maksat yani eğlencesi. Şimdi bir sonraki videoya geçiyoruz.
Bayanlar ve baylar, vokal grubumuz.
Dur bakayım ne yapıyor?
Ben Phineas ve bu da Ferb. İşte şarkımız. Bow chicka bow wow. Aşkım böyle söyler. Mau mau mau.
Ba ba aşkım böyle söylüyor. Ba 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 ba.
Çiki çiki çuva. Hiç durmayacak. Geçi geçi.
Tamam, okey.
Rezil olduk amına buna.
Şimdi hazırsan başlıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Ayağımlarla baylar.
Dur bir dakika.
Oo, şapka koymuş. Tamam, biz bir değişiklik olsun. Giriyorum. Hazır mısın?
Tamam.
Baylar.
Tamam.
Bu benim mikrofonum. Bir daha giriyorum. <laughs> Oğlum. Dur hadi. Üç gibi deyince giriyorum. Tamam mı? Hazır mısın?
Tamam.
Hadi.
Bunları kesersin zaten.
Tamam. Üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Bunlar baylar grubu. Ben
Bu.
Peki baba. Aşkımları seviyor. Baba baba. Yok kalbi. Baba. Yok. Alakası oldu neyse. <laughs>
Evet, çok alakası var. Enerjilerimiz uymuyor. Bunlarınki uyuyor.
Evet, umarım beğenmişsinizdir. Bugün en cringe, e, en cringe değil lan, bugün güncel eğlence TikTok videolarını çektik. E, beğendiyseniz like butonuna,
Nickname'leri aşağıya bırakıyoruz.
evet, abone olmayı unutmayın. Lan niye böyle çok enerjisiz konuşuyorum? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Bu videoda TikTok videolarını çektik, TikTok akım videolarını çektik. Daha fazla çekmek isterdik ki süremiz yetmedi ve kameramızın da şarjı.
Ne yazık ki şarjı bitti.
Evet, o yüzden ben siz abone olmayı unutmayın.
Boom! İyi geceler.
Bye. Bye bye. Kırdı zannettiniz değil mi? Yo.